Çabuk geldin Bozok.
Siz roketle ilgili deyince hemen çıktım başkan.
Roket limandaki gemiden çıkmayınca Türkiye limanlarında görevli bütün bağlantılarıma haber saldım. Dikkatinizi çeken bir şey olursa bana haber verin dedim. Bugün birinden bilgi geldi.
Öyle mi?
Sizin sızdığınız şu gemi var ya, işte onun mürettebatından biri hareket ederken gemiye binmemiş. İçerideki bağlantım gemi kaptanının limandan gizlice çıktığını görmüş. Bence bu adam bir şeyler biliyor. Onun yerini bulup alın, öttürün namussuzunu.
Anladım başkanım. Adamı buluruz. Bilgisi varsa roketlerin yerini tespit edebiliriz. Nereye gittiğini öğrenirsek de limana onlardan önce yerleşiriz. Teşekkür ederim başkanım. Eksik olmayın.
Bizim torun nasıl? Üzmüyor değil mi seni?
Yok yok. Üzecek fırsatı olmuyor. Çok iyi bir istihbaratçı olacak.
Valla bazen birinin gençliğine benzetiyorum onu ama. <laughs> Neyse, hadi bir an önce işe koyulalım. Bozalım planlarını bu kansızların.
Bunlarda kan yok ki başkanım. Ne kadar sıkarsan sık kanı çıkmıyor bunlar. O derece kansızlar. Siz merak etmeyin. Halledeceğiz.
Buyurun girin.
Thomas Bey, müsait misiniz?
Tabii buyurun Narin Hanım.
Geçen hafta geleceğin lideri olabilecek burslu öğrencilerimize bir görüşme talep etmiştiniz benden.
Evet.
Birkaç isim belirledim, organize etmeye çalışıyorum. Belki önden bir fikir sahibi olmak istersiniz diye düşündüm. Buyurun.
Tamam, bakacağım. Oturmaz mısınız?
Tabii, nasıl isterseniz.
Narin Hanım, size bir şey soracağım.
Tabii, buyurun.
Yıldırım Bey hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani nasıl, ne konuda?
Sanki anlatmak istediğinden farklı bir kimliği varmış gibi. Ya da geçmişi. Yani ben o geceyi unutamıyorum açıkçası. Hani o kadar soğukkanlı davranması inanılır gibi değil. Sebze meyve satan birisi için...
Thomas Bey, gerçekten ben de bilmiyorum. Ben böyle şeyleri sormaya biraz çekinirim açıkçası.
Tabii. Ben bir şeyler öğrenirsem size söylerim. Ama eğer siz de bir şeyler öğrenirseniz haber verirseniz çok sevinirim.
Tabii olur. Nasıl isterseniz.
Teşekkür ederim.
O zaman ben işimin başına döneyim. <laughs> İyi çalışmalar.
Size de.